Furkan Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar. Sürümü hemen sol alt köşede yazıyor arkadaşlar. 0.11.1 Alpa'da oynuyorum arkadaşlar, Alpa'da. Arkadaşlar bugün yanımda Burak var. Kardeşim var arkadaşlar. Hoş geldin Burak öncelikle. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen ilk parkurumuza girelim. Ama bir dakika arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Şu parkuru sileyim, baştan yükleyeceğim arkadaşlar. Onları biz çok önceden Burak'la oynadığımız için arkadaşlar onları yapmayacağız. Savaş yapalım arkadaşlar Burak'la. Değil mi Burak?
Evet.
Arkadaşlar hemen şunlardan hemen neyim işi yok. Bu GTA'nın arkadaşlar yanlış bastım. Arkadaşlar hemen şu install'a basıp yükleyelim şöyle. Evet, yükledik arkadaşlar. Hemen Minecraft'ımıza girip bakalım yüklenmiş mi diye. Hemen geri. Evet, yüklenmiş. Girelim arkadaşlar. Burak da hemen benim ardımdan girecek. Girdim bakalım giriyor mu? Evet. Burak girdi arkadaşlar. Burada başka ne var ki? Arkadaşlar ben buradan gittim. Oo, chest buldum. Oo, diamond. Evet, Burak'ı da bırakayım arkadaşlar diamond'dan. İki tane merdiven galiba gerekecek merdiven arkadaşlar. Ondan koymuştur, yoksa başka koymaz. Arkadaşlar hemen şunları Burak'a vereyim, diamond set şuraya koyayım. Burak yanıma gel, diamond set bıraktım sana. Diamond kılıç falan. Ama merdiven bende duracak. Geldin mi? Neredesin? Gel bak buradayım. Gel. Bak diamond falan bıraktım. Şimdi burada savaş mı yapacağız arkadaşlar? Ben anlayamadım ki. Galiba savaş yapacağız ama ben ilk incelemek istiyorum. Burak bu arada savaş başladı. Ha, şu an gelip bana vurabilirsin. Onu söyleyeyim. Aha, oha bir sürü şey. Oha bunlarda ne var lan? Boş. Baş çıkıyor. Aa yemek. Aha. Tamam bak yemek iyi oldu. Hadi şunları da Burak'a bırakayım, olur belki. Aa daha varmış, ben niye bırakayım Burak'a? Aptallık yaparım eğer bırakırsam. Burak gel gel, ilk vurma, ilk hazırlanalım öyle vur, tamam mı?
Tamam.
Gel yanıma.
Zaten yanına geldim ben.
Geldin mi? Bak şu chestlerden yemek al. Bak benim açtığımdan.
Yes.
Onların hepsini al, basılı tut. Bir dakika arkadaşlar. Ben de Burak'ın tabletinden şu an yapıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Burak aynı miktarda aldığım için. Şimdi bir chest daha aç Burak. Bir tane. Evet, bunların da hepsini alınca savaş başlayacak mı? Bir dakika Burak, ben öbür chestlere de bir bakayım. Belki başlamayabilir savaş. Ben şuradaki chestlere de bir bakayım. Arkadaşlar şurada chest var mı? O bile belli değil. Hayır Burak, sen fazla aldın ama. Neden beni izlemiyorsun? Bırak şunları. Neden fazla fazla alıyorsun? Dur, daha değil. Pardon, 60 olacak. Şöyle şöyle. 60. Bir dakika arkadaşlar, Burak yapamamış. Onunkini yaptığım için şu an. Ama bu kadar, başka alma sakın. Gel yanıma doğru.
Geliyorum.
Arkadaşlar buradan yukarıya ne var ki bakayım bir. Olmazsa geri aşağı inelim. Savaşacağımız yer burası galiba arkadaşlar. Tam çözemedim. Gelme gelme yanıma Burak. Burası kötü. Baş burası baş. Şuradan arkadaşlar şunu indirmeye çalıştım mı? Gel Burak gel, devam. Ben şuraya bakayım, chest var mı? Go down. Arkadaşlar chest yok galiba. Parkur var. Ya niye vuruyorsun? Gel lan buraya. Savaş başladı arkadaşlar. Gel gel orada sıçacağım seninle. Bana vurmaya hakkın yok. Sen hayvansın. Aa, düşecektim. Hayır, düşmeyeceğim. Arkadaşlar düşersen aldığın her şey gidiyor. Burak aldı benim diamondlarım. Lan bura yolun sonu yok. Oha. Gelirsen <laughs> yaktım seni. Keşke arkadaşlar map'e yay da ekleselerdi daha güzel olurdu bence. Şuraya. Hayır! Öldük arkadaşlar. Zıplamam gerekiyordu. Arkadaşlar geldim. Ya of, Burak diamondları aldı. Bana da demir bıraktı. Adam sen gel kapışak lan Burak. Ben demir setim. Hadi gel kapışak. Za Burak da öldü arkadaşlar. Eşyaları Burak'la geri kaldı arkadaşlar. Nasıl şanslı bir çocuksa. Ona Arkadaşlar Burak çok şanslı. Eşyaları kaybolmadı. Ben şuradan hemen yemekleri alayım Burak gelmeden. Hepsini sömüreyim. Evet, Burak daha gelmiyor. Şu kapıyı da kapatayım da. Zor açtın. Açtığında sesini duyayım. O sesle birlikte onu öldüreyim. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sesler. Sömürdüm hepsini neredeyse. Evet. Gel lan kapışak. Hadi adamsan kapışak. Hayır! Makro! Makro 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 makro. Aa, öldürecek. Allah'ım yarabbim öldürecek. Öldürdü vallahi öldür. Burak öldürme. Allah'ım öldürme. Kardeşim lütfen. Kardeşim bak lütfen. Kardeşim oyun durdu. Kardeşim oyun durdu. Oyun durdu bak. Oyun durdu. Burak oyun durdu. Ya bak oyun durdu deyin vurursa. Ya. Arkadaşlar Burak beni öldürdü gördüğünüz gibi. Oyun durdu dediğim halde öldürdü. Oyun cidden durdu. Öldürüyor arkadaşlar. Beni sinir ediyor. Ay şimdi onu çok pis öldüreceğim arkadaşlar. Yiyorsa gelsin şimdi yanıma. Hadi yanıma gelsin. Bak ben onu nasıl öldürüyorum arkadaşlar. Göreceksiniz. Bana artistlik tasladın ha sen? Sen bana artistlik mi tasladın? Sen bana artistlik mi tasladın? Hop. Fake. Hoppa. Bye bye. <laughs> Sen kime artistlik tasladığını sanıyorsun ki? Yani ben senden iyi oynadığım için şuradan hemen kaçayım. Hayır! Çık git! Arkadaşlar ölmeyeceğim. Kaçıyorum. Ölümüne kaçıyorum. Yemeğim bile yok. Lan bura nere? Aa labirent. Labirent mi? Aa Burak da yok. Burak salağı yok. Kesin şu an burada. Evet burada arkadaşlar ismi yazıyor. Sen yemek mi yedin? Yemek yemek haramdır.
Gel gel bebeğim.
Gel gel.
Sen gel.
Senden kaçan mı var? Arkadaşlar daha fazla vurdu. <laughs> Ya bak. Gel lan gel. Ağzına vuracağım senin gel. Ne oldu lan? Oha üstü tırmandı. Hayvan! Hayvan! Hayvanın çocuğu! Hayvan!
Pardon beni oyundan attı.
Oyundan atmadı, bir daha girsen hala buradasın. Salak öldüreceğim. Öldürdüm. Eşyaları bende. Öldürdüm. Öldürdüm. Vallahi billahi öldürdüm. Gidecek şimdi. Eşyasız gelecek yanıma.
Yok.
Eşyaları yok. Za. Gel gel sana kendi iron setimi vereyim. Diamond'ımı vermem ama. Lan diamond setin yarısı yok. Lan! Neredesiniz? Diamond set. Aa, kapı. Tamam. Gövdelik yok. Gövdeliğe bir bakayım, arkamda mı? Nerede lan bu gövdelik? Hayret. Ama ya olur mu böyle iş ya? Ben böyle işin ağzına ya. Çocuğu ben burada öldürdüm. Gövdeliği nereye? Aa gördüm. Gördüm gövdeliği. Evet. Arkadaşlar. Aa, yatmam ben. Ben yatmayı sevmiyorum. Ben uyanık duruyorum. Ben sabah akşam uyanığım. Arkadaşlar çok iyi bir mapmiş. Ama map'e IA ile ok yapmalarını, bir de giysileri ve ya itemları arkadaşlar biraz fazla yapmalarını isterim. Hemen şuradan şu yemeği de yiyeyim. Burak neredesin? Yanıma gelsene mantık. Kop. Arkadaşlar buradan... Aa! Arkadaşlar Burak yok. Burak neredesin? Öldü. Tamam gel. Gel yanına geliyorum dur. Öldürme ama. Arkadaşlar buraya geldim de burası baş ya. Arkadaşlar ben buraya... Aa! Tamam tamam. Buradan mı? Aa bu. İlk yatalım. Gel şuraya. Yat. Yat hadi yat. Ya sabah olsun. Nefret ediyorum geceden. Heh. Evet arkadaşlar Burak nerede? Burak neredesin? Burak yoksun ha, buradasın.
Yukarıya çıkacak abicim.
Nereden çıkacağız? Akıllı. Şuradan gidiyor. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşım arıyor beni.
Arkadaş.
Burak dur. İlk ben gideceğim. Bak seni öldürürüm. Al sana iron set atıyorum.
Burası değil.
Ya niye vuruyorsun?
Burası, pardon burası değilmiş. Boşuna atma.
Al iron setini giy.
Ver.
Ne eksik?
Daha eksik.
Neler eksik işte onu soruyorum.
Sonra ayakkabı eksik. Yemek eksik.
Vereceğimi kim söyledi yemek?
Kılıcımı ver, iron kılıcımı.
Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Arkadaşım arıyor beni.
Kılıcımı da atarım kılıcımı.
Ha kılıç.
Ama vurmak yok bak oraya gidene kadar.
Arkadaşlar buradan nereden gidilecek? Ya katman kayası bura. Nasıl çıkacağız? Yanına şey aldın mı?
Ne?
Ne bileyim bir şey.
Anladım. Hı.
O zaman bir yolu var. Ben çıkarken ona elle vur. Elle bak.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşım arıyor bu arada.
Hadi totana vuracağım.
Vur. Elle. Vur vur vur.
Vuruyor.
Nasıl vuruyorsun?
Tamam, tam totana vuracağım. Vuruyor.
Arkadaşlar burada kaldık. Özür dilerim. Savaşacağız. Ölümüne savaşacağız. Kim kazanırsa bu şekilde bitecek bu el. Salak düştü. Za geberdi. Arkadaşlar biz de hemen arkasından geberelim. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.